Son zamanlarda bu alkol satan insanlara laf söylemek trend oldu ha. Farkında mısınız? Gitgide daha da garipleşen bir ülke haline geliyoruz ama hayırlısı. Sanırsam bu hafta gördüğüm üçüncü video bu. Daha önce de bu iki videoyu görmüştüm. İşte bir tane adam bir dükkana giriyor ve alkol satmanın yanlış bir şey olduğunu, İslam'a göre bunun günah olduğunu anlatıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bunda ne var? İşte kendi dinine göre gerçekleri söylemiş falan. Bu konu hakkında birazdan yorum yapacağım. Fakat öncelikle sizlere gündem olan şu görüntüyü göstermek istiyorum. Ardından üzerine konuşacağız.
Alkol satıyorlar, sigara satıyorlar, şu yani İslamlar şöyle olmaz yani. Satış normalde göstermen gerek yok yani günah şu şekilde abla. Yani sen ne gösteriyorsun? Az zaten yani gerek yok zaten. Yani abla kapat inşallah yani güzel bir erkek sana geliş, gelecek, sana zavac yapacaksın.
Pardon. Siz, siz nerelisiniz?
Efendim?
Burası Türkiye Cumhuriyeti, farkında mısınız?
Yok abla, biliyorum abla, biliyorum abla neredeyim ben.
Siz nerelisiniz? Nerelisiniz siz?
Faslı ben.
Nerede olduğunu biliyor musun? Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Neredeyim biliyorum. Evet biliyorum. Allah şükür İslam var, var burada değil mi?
Evet, İslam var. Ama biz burada demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
Allah şükür. Evet. Evet.
Kimin nerede çalıştığı, nerede ne yaptığı seni ilgilendirmiyor.
Evet abla. Buralarda İslam mı var değil mi?
Tamam, bu seni ilgilendirmez. Bu kadın burada çalışmak istiyorsa burada çalışabilir.
Abla ben cennet istiyorum sana. O da benim abla.
Sen şu an benim için bir tehlikesin.
Cennet istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bak.
Dışarı çıkar mısın?
Şu tarafa gelsin, sen benim burada olmamdan rahatsız oluyorsan bu ülkede yaşamazsın, gider Fas'a Fas'ta yaşarsın, duydun mu?
Tamam çıkacağım. Gelir misin abi? İki dakika. İki dakika bir şey konuşacağım. Bir şey güzel olsun abi.
Dışarı çıkar mısın? Ne ne?
Görüntülerdeki kişi Fas uyruklu. Kasada çalışan bir kadına gidiyor ve diyor ki burada sigara ve alkol satılıyor. Üstüne bir de başın açık, ne gerek var? Senin kurallara göre kapanman lazım vesaire vesaire. Ve burada İslam yok mu gibi şeyler söylüyor. Fakat elbette İslam var. Fakat burası dinle yönetilen bir ülke değil. Ve anayasaya göre hiçbir zamanda olmayacak. Çünkü anayasanın bu maddesi değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif bile edilemez. Yani isteyen Müslüman olur, isteyen Hristiyan olur, isteyen hiçbir dine inanmaz, isteyen deist olur. Bu tamamen sizin kararınız. Şimdi gelelim bu adamın yaptığı şeyi savunanlara. Binlerce buna benzer yorum gördüm işte. Bunda kötü olan ne var? Adam kendi dininin gerçeklerini anlatmış ve kadının <laughs> cennete gitmesini istemiş. İşte ne var bunda yazanlar var. Ve yapmış oldukları bu yorumu objektif bir yorum olarak nitelendirmişler. Fakat hayır, bu yaptığınız yorum objektif falan değil. Çünkü gerçekçi düşünmüyorsunuz. Örnek veriyorum, bir ateist camiye girse ve dese ki bunların hepsi yalan. Bunlar şöyle şöyle gerçek değil falan. Çok merak ediyorum oradaki insanlar ne tepki verirdi? Ben size söyleyeyim, adamın ağzını burnunu kırarlardı. Hiçbir şekilde adamı dinlemezlerdi. Çünkü camiye giden adam inanmayı zaten kendisi seçmiştir. Senin ona öğüt vermene ihtiyacı yok. İnanmayan insan da yine aynı şekilde inanmamayı kendisi seçmiştir. Senin öğütlerine ihtiyacı yok. Ha eğer ki kendisinin bunlara ihtiyacı olursa elinin altında internet var. Araştırır, bakar ve kendine göre gerçeği öğrenir. Yani bu adamın Alkol satan bir yere girip de sen alkol satıyorsun başın açık demesi hiçbir şey ifade etmiyor. O kadın başının açık olduğunu bilmiyor mu? O kadın alkol sattığını bilmiyor mu? İnsanların doğrularını ve yanlışlarını siz belirleyemezsiniz ki. Bunu insanlar kendileri belirler. Ve yine bunları değiştirmek isterlerse eğer kendileri değiştirirler, kendileri araştırırlar. Yani bu adamın o dükkana girip kadına bir ton laf söylemesi kesinlikle ve kesinlikle haddine değil. Yaptığı yanlış bir şey ki zaten bu yüzden de gözaltına alınmış. Elbette ceza falan yemez ama bir uyarı alması gayet yeterli olacaktır. Eğer bu konuda gerçekten objektif bir yorum yapmak istiyorsanız şunu kendinize bir sorun. Mesela bir insanın kapalı bir kadına kardeşim sen neden kapanıyorsun, bırak saçların azıcık güneş görsün, açıl gitsin ne olacak demesi saygısızlık mı değil mi? Elbette şu anda hepiniz bu bir saygısızlık cevabını verdiniz. O zaman yine aynı şekilde başı açık bir insana kapan demek de büyük bir saygısızlıktır. Buna sen değil o karar verir. Umarım anlamışsınızdır. Bu haftaki tek video bu değil bu arada. Bir de şöyle bir video var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müslümansınız değil mi abi?
Müslümanız elhamdülillah. Hayırdır?
Müslümansınız değil mi abi? Müslümansın Allah şükür.
Ee, bana mı kaldı?
Alkol satıyorsun.
Bana mı kaldı?
Bak yapma. Yapmayın diyorum sana. Bak, Müslüman sana.
Amına koyayım.
Bak ben sana.
Git. Hayır.
Ama bırakma diyorum sana. Bırakma.
Yani cidden yapılması gereken şey bu. Müslümansınız ama alkol satıyorsunuz. Yahu sana ne? İnsanların dinini, insanların inancını sen mi belirliyorsun? Hayır, bu insanlar böyle konuşuyor ya. Çok merak ediyorum hayatlarında neler yapıyorlar acaba? Sanki böyle kendileri en Müslüman, dört dörtlük insanlar da başkasının Müslümanlığına karışıyorlar. Bakın inancınız olsun veya olmasın şunu sizlere net bir şekilde söyleyebilirim ki hiçbirimiz, bakın hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Bir inancınız olsun veya olmasın hiç fark etmez. Ve emin olun insanlar kendi doğrularını da kendi yanlışlarını da kendileri belirler. İster alkol satar, ister başka bir şey yapar. Türkiye'de yasak olan bir şey yapmıyor sonuçta. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Neyse ben yeterince tilt olmaya başladım. Zaten her şeyi konuştuk diye düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.